Yozgatlıların heyecanla beklediği yeni stadyum projesinde çim serimi çalışmaları başladı. Saha kısa sürede maç oynanabilir hale gelecek. Yozgat'ın uzun süredir merakla beklediği yeni şehir stadyumu projesinde artık sona gelindi. Altyapı ve zemin sıkıştırma işlemlerinin tamamlanmasının ardından çim serimi çalışmaları cuma sabahı itibariyle başladı. Kısa süre içinde tamamlanacak çalışmaların ardından stadyum, Yozgat FK ve amatör takımların maçlarına ev sahipliği yapabilecek duruma gelecek.
Evet efendim, siz tanıyabilir miyiz? Şu an sahamızda çim seriliği neler söylemek istersiniz?
İsmim Hacı Oğuz. Yozgat Şehir Stadyumu'nu yapan şahıs. Şu an bir 10 gün sonra inşallah sahamızın çimlendirilmesi bitmiş olacak.
Şu an başladık ama değil mi?
Evet, şu an bugün startı verdik, başladık. İnşallah bir hafta 10 gün içerisinde bütün sahamız çimlenecek. İyi bir bakımdan sonra inşallah takımımız bir ay sonra üzerinde maçlarını yapabilecek.
Peki bu çim serildikten sonra ne kadar sürede oynanıyor?
Yaklaşık bir ay iyi bir bakımdan sonra oynanabilir.
İyi bakım. Bakım derken ne gibi?
Hani gübresiydi, silindiriydi, bu tür şeylerin biçmeleri falan yapıldığı zaman saha hazır vaziyete gelecek.
Yani bir ay daha burada bekleyecek takımlar.
Tabii mecbur kökleri iyice toprağa salması gerekiyor. En az 10 santim ki kalkmasın rulolar. Hani erken de oynanabilir ama saha tahrip olur.
Evet. Şu an çim sulaması yapılıyor mu?
Evet, şu an can suyunu veriyoruz.
Can suyu.
Günlük sabah akşam sulamaları devam edecek. Zaten su, gübre, silindir ve biçme. Bunlar yapıldığı zaman sahada sorun olmayacak inşallah.
Yani tamamen bir ay bekleyeceğiz diyorsun.
Mecburen.
Mecbur.
Mecburen beklemek zorunda, evet.
Peki başka var mı bir eksiğimiz?
Yok, şu an için Allah'a şükür her şey yolunda gidiyor. Bir eksiğimiz yok. Biz de elimizden geldiği zaman kadar bir an önce bitirmeye çaba gösteriyoruz.
Teşekkür ederim.
Memleketim olan Yozgat'a hayırlı uğurlu olsun diyorum inşallah. Teşekkürler, ben teşekkür ederim.